Herkese merhaba. Akbük Luva Emlak'tan ben Bengi. Bugün yatırıma uygun, fiyat avantajı olan site içi tam müstakil çok güzel bir yazlık incelemeye geldik. Balkonumuzun, verandamızın köşesinden komşumuzun begonvillerinin ahengiyle çok güzel bir deniz manzarasını görüyoruz. Bu manzarayı terasa çıktığımızda daha net görüyor olacağız. Yani 180 derece görüyor olacağız. Şu an sadece verandamızın köşesinden görüyoruz. 23 tane haneden oluşan güzel butik bir site içerisinde, site içi tam müstakil. Tam müstakil diyoruz ama şimdi şurası bizim veranda alanımız. Tam müstakilde 4 cephe bekleniyor. Burada arka cephemiz yok. Yani aslında 3 cephelik tam müstakil. Buradaki şöyle bir göz atabilirsek neden yok dediğimizde anlaşılacaktır. 3 cepheli tam müstakil diyelim buna. Aslında tam müstakil, site içi tam müstakil dememizin sebebi ikizinizde, bitişiğinizde bir ev yok. Yani burası aslında 3 tarafı size ait bir tam müstakil olacak. Veranda alanı, yani minik bir bahçe payı var. Yani saksı genişliğinde, büyük saksıların genişliğinde bir bahçe alanı var. Güzel şeyler ekip biçebilip, yani toprağınızı atıp mangalın yanına yeşilliğinizi çıkarabilirsiniz. Belki kahvaltılıklarınızı çıkarabilirsiniz. Esas veranda alanı böyle L şeklinde gidiyor. Yan tarafa da gene ince bir koridor şeklinde az önceki kör cepheye dolaşan ince bir koridor var. Burayı da minik böyle şöyle belki kapatarak bir dış depo alanı oluşturabilirsiniz. Biz yavaş yavaş evin içine geçelim ki daha denize hakim yerlere hızlıca erişebilelim. Girişimizi yazlık klasiğiyle yapıyoruz aslında. Yani direkt salon alanına geçiş yapıyoruz. Ayrı bir kapı alanı bulunmuyor. Ev sahibimiz gördüğünüz demirbaş eşyaları bırakıp sizlere öyle teslim ediyor olacak evi. Uygun fiyat, yatırıma uygun, çok güzel deniz manzaralı yazlık fırsatını kaçırmayın. Burada bir U şeklinde oturma alanı oluşturmuş ev sahibi. 3 tane kanepeyi koymuş, ortaya bir halısını koymuş. Orta sehpasıyla beraber. Dördüncü kanepeyi de bu tarafa yerleştirmiş. Yani 4 kanepelik, aslında bunların açıldığını da düşünürsek 4 kişilik bir yatıya misafir ağırlayabileceğiniz bir salon alanı da var. Yukarıdaki odalarda güzel çıkınca göreceğiz. Televizyonu köşeye yerleştirmiş. Hemen gizli mutfak gibi oluşturulan mutfak alanı salonun klasik arkasında yer alıyor. Sadece pencerenin önünde bir dolap alanı var. Tezgah alanı pencerenin önünde. Onun dışında bulaşık makinesini buraya yerleştirmiş. Dolap alanı yetersiz gelirse, yani yaz kış yaşam ya da Kalabalık bir aileyseniz buraya bir tezgah ya da bir dolap daha yerleştirebilirsiniz ama daraltabilir. Ya da buradaki kanepeyi çekip belki buraya bir kolon genişliğinde dolap yapıp U şeklinde mutfağa dönüştürebilirsiniz. Merdiven altı boşluğu normalde klasikte tuvalet olarak değerlendirilir ama burası kiler olarak kullanılmış. Gıdalarını, işte fazla eşyalarını, mutfak kullanımına ait fazla eşyalarını ev sahibi o alana yerleştirmiş. Giriş katta bir de tuvalet alanımız var. Minik bir el yıkama lavabosu ve klozet alanı bulunuyor. Giriş kata hızlıca göz attık. Şimdi yatak odaları için bir üst kata çıkalım. Evimizin ikinci katına geldik. İkinci katta 3 tane yatak odası, bir tane de ortak banyo alanı bulunuyor. Merdivenlere şöyle bir yukarıdan göz attığımızda kalıbının genişliğini göreceksiniz. Mermer merdiven kullanılmış. Krom korkuluklarla geniş kalıp atılmış. Öyle dar eski tip yazlık havası yok. Aslında en güzel odadan başlayabiliriz. Bu oda dikdörtgen şeklinde ama normalde bu kadar kare formunda minik bir odaymış. Ev sahibi uzun balkondan bir parçayı bu odaya dahil etmiş. Birazdan yan odadan çıkacağımız balkonu göreceğiz. Böyle uzun bir balkonmuş burası. Ev sahibi odaya dahil ederek iki tane tekli koltuk ve gardırobunu buraya yerleştirmeyi tercih etmiş. Başladı deniz manzarasının daha hakim görüntüsü. Burada sürgülü cam kullanmış ev sahibi. Balkon dahil edildiği için ama saplı adayı görmeye başlıyoruz zaten. Kocaman bir çift kişilik yatak yerleştirmiş. Karyola hantal bir takım, daha kibar, daha minimal bir takımla da daha fazla giriş alanı için yer bırakabilirsiniz belki ama bu şekilde de olmuş. Hemen yandaki odaya doğru geçiş yapalım. Burada da çift kişilik bir yatak karyola setini yerleştirmiş. İki kapılı bir dolap koymuş buraya. Tam aslında şimdi tabii bu eşyaların azlığı, mutfak dolabının azlığı tam yazlık için kullanılmaya uygun bir ev ve buraya bavulunuzu alıp gelebilirsiniz. Yatırım için de tekrar belirtelim, tercih edebilirsiniz. Balkonumuza çıkalım ve veranda alanından gördüğümüz o güzel manzaranın daha hakim pozisyonunda Akbük Körfezi'ni görebiliyoruz. Bahsettiğimiz balkon burası aslında. Normalde az önce yatak odasında gördüğümüz tekli koltukların olduğu alan bu balkonun devamı iken ev sahibi odaya dahil etmiş. Siz isterseniz zaten kocaman bir teras var, ben bu balkonla çok işim olmaz deyip bu odayı da genişletebilirsiniz. Hemen yandaki diğer Üçüncü yatak odamıza doğru geçelim. Evet, üçüncü ve son odamıza geldik. Burası diğer incelediğimiz odalardan daha kompakt, daha minik bir oda. Bir tane tek kişilik yatak duvara silme yerleştirilmiş. Bir tane de açılır kapanır bir masa konmuş. Burası yan binaya bakan kör cephede aslında. 2,5+1 de denebilir buraya, oda metrekaresinden kaynaklı olarak. 3+1 de olabilir. Burası küçük bir giyinme odası da yapılabilir. Sizin aile kalabalığınıza, aile yaşamınıza bağlı değerlendirilebilir. Ortak banyo alanına hemen göz atalım beraber. Klasik büyüklükte bir banyo alanı var burada. Klozet köşeye yerleştirilmiş. Duşakabin yok. İstenirse yapılabilir. Alana sahip ama ev sahibimiz şu anda duş perdesiyle çözüm bulmuş. Hemen kapının arkasında karşısında bir çamaşır makinesi yerleştirilmiş. El yıkama lavabosu ve üstünde minik raf çakarak çözümü bulmuş ve biz hemen heyecanla terasa doğru çıkalım. Teras alanına geldik. Gördüğünüz gibi uçsuz bir deniz manzarası var. Burası denize kuş uçuşu tam 650 metre mesafede. Arabayla 1,5 dakikada güzel bir kumsal plaja ulaşabiliyorsunuz. Yokuşu tabii ki var. Yürümeye çok uygun olmayabilir. Kondisyon meselesi tamamen ama yokuşun bahşettiği bir manzara tabii ki var. Akbük yapısı itibariyle. Çok güzel Saplı Adayı görebiliyorsunuz. Çok güzel Akbük Koyunu, Akbük Limanı'nı, her yeri Kos Adası'na kadar, Didim'e kadar görebiliyorsunuz. Şahane bir deniz manzarası var. Şimdi burada altyapısı bulunuyor. Yani güneş enerjisinin de altyapısı var. Bu evde yok ama isterseniz siz taktırabilirsiniz. Altyapısı var. Buraya minik bir mutfak tezgahı çakarak hiç en alttaki mutfak alanına inmeden gün batımlarını çok keyifli bir şekilde yapabilirsiniz. Güneybatı cephe çünkü burası. 3+1 açık mutfaklı, site içi 3 cepheli tam müstakil güzel bir yazlık ev incelemesini sizler için tamamladık. Evimiz sizlere eşyalı olarak teslim ediliyor olacak. Bavulunuzu alıp gelebilirsiniz. Yatırıma uygun fiyat avantajıyla birlikte anahtarını sizler için ayırdık. Daha detaylı bilgi ve yer gösterimi için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Güncel fiyat bilgisi açıklamalar kısmının en üst satırında yer alıyor. Sevgiyle kalın.